Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, uzun bir aradan sonra e, videoyu anca çekebildim. Beklettiysem kusuruma bakmayın. Ee, öncelikle e, yorum yazan, fayda gördüm deyip teşekkür eden, dua eden arkadaşlara ben de teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Bu bilek kırığı ile ilgili e, bu son videom olacak. Çünkü hani ben de doktor olmadığımı her zaman söylüyorum. Faydalı olabileceğim her şeyi sizinle paylaştığımı düşünüyorum. Benim nasıl olduğumu, durumumun nasıl olduğunu soranlar olmuş. Onunla ilgili de videonun sonunda elimin son durumunu size göstereceğim. Malum pandemi sebebiyle vakit ayıramadım kendi e, iş hayatım dolayısıyla. Şimdi görüyorsunuz <laughs> araba sürerken çekiyorum zaten videoyu. E, zaman yok maalesef. E, önceliklerimiz farklı. Biliyorsunuz ben buradan para kazanmıyorum. Sadece size faydalı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Desteklerinizle bir gün inşallah e, biz de diğer YouTuber'lar gibi para kazanmaya başlarsak çok derdimiz değil ama daha güzel, daha düzgün videolar e, çekmeyi planlıyoruz tabii her zaman. E, elimle ilgili ben anlattığım gibi daha önceki videoda da bir düşme sonucu kırıldı benim bileğim. Şu anki durumu nasıl derseniz ben ameliyat olmamıştım söylediğim gibi. Kemik benim bir santim yukarıda kaynadı. Çok büyük bir görsel bozukluk yok. Bunun yanı sıra kullanımımda da çok büyük bir sıkıntı yok. Ancak bileği yukarı kaldırma hareketi bu rahatsızlık sonucu problem veriyor insanlara daha çok. Onu ben fizik tedaviyle belli bir noktaya getirdikten sonra size tarif ettiğim şeyleri yaptım. Hamdolsun faydasını da gördüm. O yüzden zaten paylaştım sizinle videoyu. Bunları yapabilirsiniz diye. Ee, günün sonunda yaklaşık bir yıl oldu ben bu hadiseyi yaşayalı. Bir yıl sonundaki size anlatacaklarım şundan ibaret. Havalar soğuk olduğunda bir sızlama hissediyorum kırılan bölgede. Ee, mesela ben uyurken kolumu yastığın altına sokup uyuyan birisiyim. Ezildiği zaman kolum başımdan dolayı sabah bazen ağrı olurdu ilk zamanlar, ilk beş altı ay. Çok şükür şu anda o da yok. Ama şöyle de bir şey var. Ee, eskisi kadar kuvvetli hissetmiyorum elimi. Bir güç e, kaybı var ya da bu fiziksel olmanın dışında psikolojik bir şey de olabilir. Ee, çok ağır şeylere eskisi kadar giremiyorum. Ee, çok ağır poşetler kaldırmayı bile denemiyorum. Çünkü sıkıntılı bir süreç. El bu. Ee, yani yadsınacak hiçbir organımız yok ama el de çok önemli bir organ olduğu için. Özellikle bir de benim sağ elim.
Endişelenen birçok arkadaş gördüm. E, iyileşir miyim, sakat kalır mıyım şeklinde. Güney Kore'den bile e, mesaj aldım, görüntülü görüşme yaptığım insanlar oldu. E, öncelikle şunu söyleyeyim, bu dermansız bir rahatsızlık değil arkadaşlar. Hiçbiriniz tedirgin olmayın. E, ameliyatla, fizik tedaviyle aşılmayacak bir rahatsızlık değil. Ha, ben ameliyat olmayı tercih etmedim. Bu benim kendi tercihim değildi. Doktorum bana dedi. Hani çok büyük bir artı sağlamayacak sana ameliyat olman diye. Ameliyat olmak gerekiyorsa ameliyat olmaktan da aşırı derecede çekinmeyin. Ben ameliyat videolarını da izledim. Biraz ürktüm ama şifa ameliyattaysa olunabilir. Ki bir arkadaş mesaj yazmış. Ameliyat oldum, kolum eskisinden daha da kuvvetli diye. Bu olabilecek bir şey, artık tıp gelişti. Ee, o yüzden ameliyat olmaktan çekinecek bir durum söz konusu değil bence. Hani gerekirse, gerekseydi ben de olurdum. Ee, biraz çekiniyordum açıkçası ama çaresiz kalsaydım olurdum. Doktor olacaksın illa deseydi olurdum. Doktor bana hayatını sürdürmene çok büyük bir engel teşkil etmeyecek şekilde iyileşeceksin dedi. E, çok şükür iyileştim. E, bilek hareketlerim aşırı kısıtlı değil ama bir sol bileğim kadar da e, sağ bileğim e, şey değil. E, böyle yağ gibi akar derler ya, öyle değil. E, ama bir tutukluk falan da yok. Aklınıza öyle bir şey gelmesin. Böyle garip bir, birazcık da beynin yolladığı konumlarla şey, e, frekanslarla ilgili olabilir. Çünkü aklınızın bir yerine kazıyorsunuz. Bu kol, bu bilek rahatsız, zorlamamam lazım diye. Belki ondan kaynaklı olarak da olabilir ama tek bir gerçek var. Ben kendi adıma söylüyorum gene. Ee, benim bileğimin gördüğünüz gibi bakın burası çıkık. Şimdi sol bileğimi de göstereceğim size. Aradaki farkı görün. Yaklaşık bir santim bir çıkıklık var orada. Bakın sol bilek. Bu da sağ bilek. Bu kadar bir tümsek kaldı burada. Bana doktorların söylediği şey, bu sol bileğini böyle kaldırabiliyorsun. Sağ bileğini yüzde yirmi beş daha az kaldırabilirsin. Yani yüzde yetmiş beş iyileşti dediler. Bakın bu sağ bileğim. Bu kadar kaldırıyorum. Sol bilek bu kadar. Yani arada bir on beş yirmi derecelik bir açı farkı oldu. Onu da ben günlük hayatta yalan söylemeye gerek yok. Çok sıkıntısını yaşamıyorum. Ha, olsa daha iyi mi olurdu? Evet olurdu. O tümseklik olmasa daha iyi olurdu? Evet olurdu. Ha, birazcık da bu iş kafaya takmakla alakalı. Ben kafaya takmadım. Bu kadar iyileştiğine şükrettim.
Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer ameliyat olmadıysanız, bana benzer bir durum oluştuysa, eğer hayatınızı sürdürebiliyorsanız çok irdelemeyin. Geri kalan bu güç kısmı, işte oynatamama kısmı alçıdan çıktıktan sonra herkesin başına gelen bir şey. Çünkü alçıda kaldığı süre zarfında o bilek hareket kabiliyetini kaybediyor. Bana hastanede gene önceki videoda da söylemiştim, gene söyleyeyim. Can alıcı bir cümle benim için. Ee, hemşire hanım şey demişti. Eğer sağlam kolunu da biz e, bu şekilde alçıya alsaydık açtığımızda gene aynı bunun gibi hareketi kısıtlanırdı dedi. Fizik tedaviyi yabana atmayın. Gerçekten e, ilk zamanlar ben çok umutsuzca gittim. Yani ne yapabilirler diye düşünüyordum. Artık iyileşmeyeceğini düşünüyordum açıkçası. Böyle kalacak bu kol. Ben mecbur ameliyat olacağım falan diye düşünüyordum. Ama arkadaşlar gerçekten o kullandıkları cihazlarla hem ödem giderici olsun, hem doktorların yaptığı özel egzersizler, masajlar olsun, çok fayda sağlıyor. Zaten ben bir haftalık sonucunda bir gün doktor masaj yaparken bileğimden bir tık diye bir ses duydum. Resmen eklemin açıldığına işaretmiş o. Resmen beni rahatlattı. Ondan sonra daha bir özgüven geldi. Hareketlerim daha arttı. Ama işin özü şu arkadaşlar. Bu eli bir şeyler yaşadı diye geri tuttuğunuz zaman, hani böyle her şeyden geri çekerseniz o el hep öyle kalır. Ee, ameliyat olmadığınız zaman bana uzun zaman zarfında kireçlenme yaşayabileceğimi söylediler. Bunun da gene tek e, bu süreci uzatmanın tek yolu eli sürekli aktif olarak kullanmak. Hiçbir şey yokmuş gibi. Tabii ki gidip de halter kaldırmaktan bahsetmiyorum. Halter de kaldırabilirsiniz ama zaten ağrıyor yani, hissettiriyor size. Zorlama beni bu kadar diyor. O seviyeye gelecek her işleri, her işi yapıyorum ben. Bazen zorladığım da oluyor. Ama aşırı zorlamıyorum. O da dediğim gibi gene beyin sinyal yolluyor. Sanki oradan tekrar kırılacakmış, ayrılacakmış gibi bir korku oluşuyor. Eminim ki öyle bir şey yoktur. Sonuçta kaynadı bu kemik. Ama hani kol kırılır yerin içinde kalır mı denir? Ne denir? Orada bir hasar var. Bana da doktor demişti zaten. Burası iyileşir ama hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Hiç olmamış gibi olmaz. Arada sızılama olur vesaire olur demişti. E benim durduk yere ağrımıyor çok şükür hiç bileğim. Ee, onun dışında bahsettiğim doktorlar gerçekten boşuna bahsettiğim insanlar değil. Ee, işinde çok iyi. Ee, sizi kandırmaya, dolandırmaya sevk edecek insanlar değil. Eğer İstanbul'daysanız tavsiye ediyorum. Fizik tedavi merkezinin de aynı şekilde. Ben memnun kaldım. on beş gün gitmem gerekiyordu. on gün gittim pandemiden dolayı çekindim. Ona rağmen büyük fayda sağladı bana.
Bu yaşanacakmış. Hepimiz ve ben de e, yaşayacakmışız. Allah'tan gelen bir problem, e, bir dert. Allah beterinden korusun deyip ben hayatıma devam ediyorum. E, genç arkadaşlar yazıyorlar, abi iyileşir mi? Sakat kalır mıyım? Gençken her şeyin iyileşmesi daha kolay. Hiç korkmasınlar. Hani platin bile takılsa hiçbir problem yok. Yüzlerce insan var dünyada kolunda bacağında platin olan. E, sporcular bile var. Ondan yana e, çok büyük bir problemmiş gibi düşünmeyin platini. E, bu dönemde eğer kolunuz kırıksa, alçıdaysa şu anda sigara içmemeye özen gösterin. E, her türlü rahatsızlığın iyileşmesini geciktiriyor sigara. Kemik kırıklarında bu daha fazla. Bazı benim gibi parçalı kırıklarda vücudun başka yerinden canlı kemik hücresi alıp oraya entegre edilmesi gerekebiliyor. Bana da öyle bir şey olabileceğini söylediler ameliyat olursam eğer. O yüzden sigara içiyorsam kesinlikle bırakmamı söyledi doktor, en azından kolum iyileşene kadar. E, ameliyat olmadım ben ama yani olabilecek arkadaşlar da bunu göz ardı etmesin. Kolumun kırık olması sürecinde bol bol paça çorbası içtim, kemik suyu içtim. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Çabuk kaynamasına e, ya da işte sürecin sonrasındaki şu anki aşamada e, kemiğin kuvvetlenmesine. Sağlıklı yaşamaya çalışın bu dönemde. Hatta bundan sonra hep artık zaten hayatımızda bir pandemi diye bir şey oluştu. O yüzden vücuda en faydalı şeyleri yemeye içmeye çalışın. Dediğim gibi o sıcak su, soğuk su egzersizleri çok faydalı. Ee, sürekli elinize egzersiz yapmaya çalışın. Boş kaldıkça tesbih çekin, mandal açıp kapatın. Ha, oyun hamurlarıyla oynayın. Şu eskiden vardır bilir misiniz? Pense gibi bilek güçlendiriciler. Onlarla çalışmaya deneyin. Edinin yani, çok pahalı bir şey değil bunlar. İnternette de satılıyor. Bir kiloluk dumbbell'lar almıştım ben. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Onlarla ofisinizde, iş yerinizde otururken sürekli bileğinizi çalıştırın, kuvvetlendirin. Ee, ben çaydanlığın altına taşıyamıyordum sağ elimle. Bileğim böyle düşüyordu aşağıya ya da çok ağrı oluyordu. Ee, şu hareket çok zor oluyor. Ee, iyileşene kadar aşağı yukarı şu. Şöyle yan çevirme. Ondan sonra işte yukarı kaldırma şu şekilde. Bu benim hiç hareket etmiyordu yukarı doğru. Şöyle kalıyordu. Şöyle şu kadarcık oynuyordu. Şimdi bakın çok şükür gene zorluyorum bu kadar. Düz tutuyorum kolumu bu kadar. Bu elimdeki farkı görmeniz için böyle yapayım bu kadar. Yani yirmi beş derece falan bir fark var. Ama hani motosiklet bile kullanan birisi olsanız Çünkü e, kolu ayarlama imkanı veriyor vücut size. Kolunuzu biraz daha yukarıda konumlandırıp bilek hareketinizi ayarlayabiliyorsunuz. Beyin onu alıyor ve ona göre komutlar vermeye başlıyor ele. Yani bir şekilde işinizi görüyorsunuz. Ee, normalin dışında bir durummuş gibi de hissetmiyorsunuz. Zaten normali buymuş gibi yaşıyorsunuz o saatten sonra. Yani yirmi beş derecelik açı kaybı hayatınızı değiştirecek bir şey değil arkadaşlar. Ondan korkmayın eğer benim gibi bir durumdaysanız. Ha, ama kafaya takıp neden böyle olsun diyorsanız da e, ameliyat olabilirsiniz tabii doktorunuzun da yönlendirmesiyle. Ameliyat olunca daha sağlıklı sonuçlar verebilir ama ameliyatın iyileşme süreci var tabii. Bazen takılan platinleri vücut kabul etmiyor. Ee, bir yara iyileşme süreci var. O bitiyor. Ondan sonra fizik tedavi başlıyor. <coughs> Ben biraz da süreci kısaltıp işe güce bir an önce dönmek için de ameliyatı tercih etmedim. Bir de görmek istedim yani ameliyatsız ne kadar iyi oluyor. Yeterli bir düzeyde iyileşme olmasaydı tabii ki ben de belki ameliyatı düşünebilirdim ama şu an halimden memnunum. Allah'a çok şükür. Araba kullanabiliyorum. Market alışverişimi yapıp eve getirebiliyorum. Çantamı taşıyorum. E zaten benim böyle bir e, sporcu kimliğim yok. Normal hayatımı idare edebiliyorum. Ha belki e, şınav çekme pozisyonunda, yani elinizi yere verip kalkarken e, eğer kilolu bir insansanız dikkat etmenizi önerebilirim. Bütün ağırlığınızı bu ele vermeyin. Ağrı yapabilir. Mümkün olunca dengeli hareket etmek, yani artık eskisi kadar tek tarafa ağırlık veremiyorsunuz. Mesela örneğin namaz kılıyorsanız secdede kalkarken ben eskiden sağ elime daha çok kuvvet verip kalkardım. Şimdi dengeli bir şekilde iki elime birden kuvvet veriyorum. Secdedeyken mesela şu şekilde elimizi koyarken benim elim tam değmiyor yere. Ne oluyor? Biraz çapraz açıyla elinizi yere koyuyorsunuz gibi örnekler arttırılabilir. Ee, en basit örneği ben elimi e, yan tarafa şu şekilde uzattığımda, bir duvara koyduğumda böyle duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle sıfıra sıfır duvara avucum tam basmıyor. Öpmüyor duvara elim yani. Sadece elimin şu alt tarafı değmiyor duvara. Üst tarafları değiyor. Sol elimde tamamen koyduğum zaman elimi, avucumu duvara, elimin içinin her yeri duvara değiyor. Yani o da işte elin tam olarak yukarı bu şekilde kalkmamasından kaynaklanan bir durum. Yani hayatınızı etkilemez. Korkmayın. İyileşemeyeceğim diye endişe etmeyin. Yaşınız ileri ise mutlaka ameliyat olun. İyileşme süreci ileriki yaşlarda daha sıkıntılı oluyor. Ameliyat olursanız daha e, hızlı şifa bulursunuz diyorlar doktorlar. Bu olaydaki yaş sınırı da yaklaşık otuz beş kırk aralığında olanlara ameliyatsız iyileşebilmeyi öngörüyor doktorlar. kırk ve üzerindeki yaşlarda ameliyatı tavsiye ediyorlar. Çünkü vücut artık daha hızlı toparlanma sürecine giriyor o yaşlardan sonra.
Dediğim gibi gene gösteriyorum. Ufacık bir, bir santimlik şurada bir çukurluk, e, yükseklik var. Onun dışında hamdolsun. O görüntü de benim çok da umurumda değil. Kimsenin dikkatini çekip daha kimse sormadı bana. Aa, bileğinde ne olmuş öyle, niye orası öyle falan diye. Dikkat çekecek bir şekilde bir durum yok. Sizler de canınızı sıkmayın. Dediğim gibi doktor, bir doktorla kalmayın. Doktor çok önemli. iki üç doktora görünün. E, alçı açıldığı halde hala hareket yoksa e, gene bir doktor, e, doktorun yönlendirmesiyle farklı fizik tedavi merkezleri. E, yani evde oturup da ne zaman iyileşecek deyip beklemeyin. Ya dediğim e, egzersizleri sıklaştırın, e, ya doktoru başka doktor olarak güncelleyin. E, fizik tedavi merkezlerini gezin. E, çünkü zaman kaybettikçe o eklemin açılması daha da uzun sürebilir ve e, tekrar sağlam kolu kırıp yeniden ameliyat ettirmek zorunda kalabilirsiniz. E, o açıdan en hızlı şekilde, en efektif şekilde yol almak lazım. Gerek doktor ile gerek fizik tedavi merkezi ile e, süreci en doğru şekilde yürütmek lazım. Çünkü sonrasında daha sancılı işler oluşuyor. Kemik yamuk kaynamış oluyor, tekrar kırılıyor. Yeniden platin işlemi, yerine oturtturma işlemi falan. E, daha çok zaman kaybı, daha çok acı, daha çok e, girdabın içine girmek gibi bir şey bu. E, onun dışında arkadaşların sorduğu soruları düşünüyorum. Neler yapılabilir diye genelde sordular. Şu anda nasılsın diye sordular. Şu anda gördüğünüz gibi işte. Yani elim bakın böyle dönmesi çok zordu. Şu şey, şu hareketi yapmak dönmüyordu. Böyleyken dönüyor daha kolay. Çünkü şu anda kısa metrajda. Ama uzattığınız zaman böyle döndürmek daha zor şu şekilde. Buna çalışın. Elinize diğer videoda tarif ettiğim gibi kitap alın. İki parmağınızın arasına sıkıştırın, tutun. Ee, yapamadığınız, olmayan hareketlerin üzerine gidin. İnan, inanın ki çalıştıkça eklem ve kaslar açılıyor ve o hareketi yapmaya başlıyorsunuz. Ama o hareketten ne kadar çekinirseniz o kadar yapamazsınız. Öyle kalır yani o el. Bu nasıl diyeyim size? Ağaç yaşken eğilir gibi bir durum. Daha hastalığın başındayken alçı açılır açılmaz çok zorlamadan başlayın oynatmaya. Mesela ben günde birkaç kere şöyle yapıyorum. Elimle zorluyorum geriye doğru bu elimi. Böyle bir, biraz bekliyorum. Açtığımda daha rahat yukarı kalkıyor. Bunu bir günde birkaç kere yapın, düstur edinin. Duşa girdiğinizde mesela Ilık suyla yıkandıktan sonra hafif suyun ısısını arttırın. Çok hafif. Bileğinize tutun. Bir, bir dakika üç dakika arası. Ondan sonra bir de soğuk suyu açın. Onu da tutun. Ondan sonra çıkın mesela. O da günlük, artık iyice iyileştikten sonrasını bahsediyorum. Oradaki kan akışını hızlandıran bir faktör olur. Faydalı olur. Ee, arkadaşlar dediğim gibi Baltalimanı İstanbul'da bu konuda ben çok memnun kaldım. Çok iyiler. Tavsiye ediyorum. Diğer paylaştığım hocalarım da eşsiz. Ama işin özünde benim kolum kırıkken Baltalimanı'ndaki arkadaşlar benim kolumu doğru şekilde yerine oturtturdukları için ameliyat olmaktan kurtuldum belki de. Ee, ama tabii bunun yanı sıra orada doku zedelenmesi, doku yırtıkları gibi şeyler de gözlemledi doktorlar bende. Onlar herhalde Allah'ın izniyle iyileşti kendi kendine ki bana ilk Baltalimanı ameliyat önermişti çünkü. Yani kontroller aşamasında kolum alçıdayken kontrole gittiğimde ya ameliyat olsan daha iyi olacak diyen doktorum oldu. Daha sonra işte o doktorumun hocasını buldum ben. Ee, hoca da ameliyat olabilirsin de olmayabilirsin de dedi. İşte sonra bir hocaya daha gittim. Hepsinin ismini paylaşmıştım önceki videoda. Sonra ikisi birbirini tanıyor çıktılar. İkisinin ortak kararı ameliyat olmamam oldu. E, çünkü çok büyük bir artı olmayacağını söylediler ameliyatın. Yani şimdi ameliyat olmanın da bir getirisi olmalı değil mi? Hani ben ameliyat olacaksam eskisine çok yakın bir şey olmalı ya da eskisi gibi olmalı bileyim ki ameliyat olayım diye düşündüm. Madem öyle çok büyük bir katkısı olmayacak, niye olayım? Çünkü ameliyatta hem maddi bir külfet, iyi bir yerde olacaksanız, hem e, ayrı bir ağrı, sancı, e, işte mikrop kapma durumu olabilir. Platinin vücudu kabul etmeme durumu, vücudun platini kabul etmeme gibi durumları, handikapları çok olan bir şey ameliyat, ne olursa olsun. O sebeple benim tercihim bu yönde oldu. Ama tabii ki ameliyatla daha iyi olacaksa ameliyat olunacak. Bu konuda beni e, tek başına bir örnek almanız mümkün değil. Çünkü herkesin durumuna göre doktorlar karar veriyor. Önemli olan tecrübeli doğru doktoru bulabilmek. E, bu çektiğim videolara gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı tekrar çok teşekkür ederim. Türkiye'nin, dünyanın her yerinden mesajlar aldım. Zaten ben de kendi rahatsızlığım döneminde bir şeyler araştırdığım ve bulamadığım için çekmiştim bu videoyu. Ee, bir boşluk olduğunu gördüğüm için. Ee, umarım o boşluğu bir nebze olsun e, doldurmuşumdur. Her zaman söylediğim gibi gene söylüyorum. Takıldığınız, sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman mesajlar yoluyla, yorumlar yoluyla ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yardımcı olmaya çalışırım hepinize.
E, kanalımız e, birkaç, bir iki videoyla çok ön plana çıktı. Ama daha kapsamlı videolarda inşallah çekeceğiz her şeyle ilgili. Hani maddi, manevi, sağlık, e, yaşanmışlıklar, sizin hayatınıza e, fayda sağlayabilecek olduğunu düşündüğüm her şeyle ilgili videolar çekeceğim. E, tabii pandemi sürecinden dolayı birazcık boşluk verdik, aralık verdik. İnşallah bundan sonra daha düzgün e, paylaşımlar, daha faydalı paylaşımlar yapmak için uğraşacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah hepinize şifa versin. Geçmiş olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.